Herkese merhaba, yeniden hoş geldiniz. Bugün sıfırdan çeyiz düzüyorum serimin üçüncü videosundayız. Sizinle hayatımı paylaşıyorum ve şu an e, çeyiz yapıyorum sıfırdan tamamen. Bu zamana kadar hiçbir şekilde e, çeyize başlamamıştım. Diğer videolarımda da söylediğim gibi. İlk defa yapıyorum. Bu yüzden size çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi bu videoyu izledikten sonra birinci ve ikinci videoyu da mutlaka izleyin. O zaman aldıklarımı göstermeye başlayayım. Tatlı için düşündüğüm servis tabaklarımı, bardaklarımı, servis tabağıyla uyumlu bir çay bardağım falan göstereceğim. Birkaç objemi göstereceğim. Çok özel parçalar var. Elektronikleri de ayrı bir video olarak çekeceğim. İşte peçetelik, nihale ve aldığım, size göstermeyi unuttuğum, ilk videoda göstermediğim mutfak gereçlerinden de göstereceğim şimdi. Unutmuşum onu göstermeyi. Hatta ilk onlarla başlayalım. Sonra tabaklara geçelim. Hadi bakalım. Başlayalım. Bu kesme tahtalarımı göstermek istiyorum. Hatta bunlar o kadar güzel ki mesela sunum olarak bile kullanılabilir. Bunlar çok kalın değil, çok ince de değil. Tam bence ideal, tam istediğim gibi boyutu ve large. Bu arada large'ı bile hani o kadar aşırı büyük değil, böyle bu şekilde. Hem mesela bunu e, asabilirsiniz de, öyle de çok güzel durur. Şu ikilileri de arkasındaki büyük bu şekilde, öndeki daha küçük. Şöyle ikili. Şimdi size nihalelerimi göstermek istiyorum. Hepsini online sipariş verdim. O yüzden bu videomda gördüğünüz her şeyi linklere ekliyor olacağım. Aşağıyı mutlaka kontrol edin. Fiyatlarını şu an hatırlayamıyorum bazılarını ama bunun indirimden aldım. Bunun fiyatı kırk lira falandı. Gold, rose gold ve siyah konseptli yaptım mutfağımı. O şekilde düşündüm. Zaten gold her şeye uyuyor. Bu da çok şık. Ben bunların kutularını çıkardım size şimdi çekeyim diye hepsini odama getirdim. O yüzden şunun markasını şu an unuttum. Bino muydu? Bino'ydu galiba. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan devamlı indirimleri de paylaşıyorum. Diğer aldığım nihale de şu. Bunu English Home'dan aldım. Şöyle arkası böyle mantar. Üst tarafı böyle seramik gibi bir şey. Bir de Karaca'dan şu peçeteliği aldım. Böyle mat, mat bir dokusu var. Bu da hem yemek takımlarımla her şeyle olur diye düşündüm, siyah. Hem de işte kahvaltılıklarım da benim siyah. Bir önceki videoda göstermiştim. Ee, aynı zamanda da benim mutfak tezgahımdaki bulaşıklıklarım falan da siyahtı. O da ilk videomda var. Onu da gidebilirsiniz. Şöyle çok şık bir parça. Buna bayıldım. Böyle duruşu. İsmi de Linha peçetelik. Kağıt havluluğum da bununla uyumlu olsun diye, şu peçeteliğimle uyumlu olsun diye ikisini de aynı renk aldım bu şekilde. Bunun duruşu şöyle bir duruşu var.
Bir de diğer güzel yanı da bakın şurada şöyle bir boşluğu var. Yani kağıdı kesmek istediğiniz zaman şuradan şöyle kesip çıkarabilirsiniz. Aynı şekilde bu tarafında da var o. Kuğu model diye geçiyor. Çok hoşuma gitti. Çok estetik geldi gözüme. Hani bunlarla da uyumlu olsun diye mesela bakın şimdi Nihale ile bile uyuyor yani. Şöyle Gold'la Nihale'nin uyumu, yani her şeye gold gittiği için özellikle siyahlı ben çok seviyorum. Böyle bunları aldım. Bunu e, sanırım diğer videoda göstermiştim. Onu tam hatırlayamadım. Şöyle kaşıklık aldım. Günlük yemek takımıma benziyor birazcık. Bıçaklarımda birazcık aksilik oldu. Onu hemen söyleyeyim. Yani Pirge'den aldım bütün bıçaklarımı. Ama sonra tedarikçi kişi, yani Pirge'nin kendisi tedarikçi kişi de bütün aldıklarımı iptal etti. Alamadım. <laughs> Bekliyorum şimdi tekrar e, alacağım. Hani niye öyle bir şey oldu bilmiyorum. Bir sürü söylemiştim. Hevesle bekliyordum. Pirge'nin bıçakları bu MasterChef'te de kullanılıyor biliyorsunuz. Hani çok kaliteli, çok keskinmiş. Ondan almayı düşünüyorum. Mesela masaüstü bıçak setini henüz almadım. Onu hani masaüstü set olarak mı alsam yoksa çekmece içi için hani güzel kesen mi alsam? Hani görüntü çok da önemli değil o kadar benim için. Yani tezgahta öyle dursun istemiyorum ama tezgahtan almak da bir pratiklik. Onda işte hangisi kaliteli tam bilemedim. Eğer önereceğiniz bıçak varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle stick bıçakları aldım. Karaca'dan Sibel serisinden şöyle. Bunlar et bıçağı arkadaşlar bu şekilde. Et kesme bıçağında bunu tercih ettim mesela. Ama ekstra daha bıçaklar alacağım. Onları henüz almadım. Agnelli. Agnelli diye şöyle bir marka. Bayağı da keskin. Bunu böyle kaldırmadan şöyle şöyle doğruyorlar ya, MasterChef'te öyle yapmak lazım. Çünkü ağır biraz yani. Güzel bir bıçak. Bayağı kaliteli bir bıçak. Eğer böyle bir bıçak arıyorsanız bunu öneririm. Yıllarca kullandı abim bunun diğerini. Hiçbir şekilde paslanmadı. Şimdi götürdü herhalde. Yani şu an evinde de kullanıyor olabilirler. Bu diğeri. Bu şef bıçağım. <laughs> Cooker'ın şöyle seramik altılı beyaz bir sufle kalıbı. Bununla sadece sufle değil her şey yapabilirsiniz. Çok küçük değil çünkü. Böyle porsiyon porsiyon mesela e, yemeklerin yanına garnitür yapabilirsiniz bence bunun içerisinde. Ben öyle de kullanacağım ama bunu bir açabilirsem göstereceğim. Ve bunun içerisinde ancak böyle hamur şeyleri yapılabilir. Bu sufle çok güzel olur. Uf, canım sufle istedi ya. Ölçüsü dokuza beş buçuk santim. Kullanabileceğiniz en fonksiyonel bir şey göstereceğim ve fiyatı çok uygundu bunun. Şu. Bunu görmüşsünüzdür. Şarjlı bir otomatik damacana pompası. Evde damacana kullananlar için bir nimet. Yani biz normalde pompalı kullanıyoruz evde. Eve bunu aldık.
Ve ben dedim direkt bunu çeyize almalıyım. yirmi dört lira gibi bir fiyatı var. Çok uygun. Böyle bastığınız zaman bazen ayarlayamıyorum ben. Suyun yarısı dökülüyor, bardaktan taşıyor. Şimdi mesela Türk kahvesi yapacağım. Direkt getiriyorum. Basıyorum düğmeye. Kendi akıyor. Tekrar basıyorum düğmeye ve duruyor. İnanılmaz pratik bir şey. Ufacık bir şey zaten. Bunu da bir tüyo vereyim. Mesela bunu aldığınız zaman damacananın kapağı var ya, ona şöyle bir delik açın. Tamamen kapağı çıkartmayın. Delik açıp bunu koyduğunuz zaman hiçbir şekilde oynamıyor. Tam oturuyor. Hem o ona kalıp gibi oluyor. Sonra o kapağı da atmayın. Diğer damacanalar geldikçe onu kapağıyla birlikte takın. Biz öyle yaptık. Size de böyle bir minik bir ufak tüyo vereyim. <laughs> Şöyle düğmeye basıyorsunuz ve akmaya başlıyor su. Sonra tekrar bastığınızda duruyor. Kahve köpürtücüsü aldım. O şu an aşağıda. O da çok güzel bir alet. <laughs> Pille çalışıyor. Bazıları şarjla çalışanlar da var. Bendeki pille çalışan. Çok memnunum. Ondan da linki ekleyeceğim bu arada. Çünkü o da benim şu an çeyizde olacak da. Şimdi size kavanozlarımı göstermek istiyorum. Şunlarla başlayayım. Bunları çok uygun fiyata aldım. Böyle üstü rose gold. Bu şey teneke bu arada. Bunun üçlüsünün on beş lira gibi bir fiyatı var. Çok çok uygun bir fiyatı var. Bitki çayı koyabilirim içerisine diye düşündüm. Ve Vip Ahmet'in yine Trendyol'dan bunun böyle her boyundan aldım ben. <laughs> Ve onların hepsini size göstereceğim. Bakın şu küçük boyu. Bu sıfır doksan litrelik. Bu ikili dikdörtgen mesela, böyle dikdörtgen olan modellerinden çok yoktu. O yüzden bunu özellikle göstereyim. İçi de iki nokta dokuz litre alıyor. Bu en büyüğü. Şöyle bakın. Şöyle dikdörtgen. Ve hiçbiri çizilmemiş. Çok da güzel paketlenmiş. Böyle sarılmış bir şekilde geldi. Şu bir nokta yedi litre. Bunun içerisine makarna koymayı denedim ve sığmadı. Ona göre onu söyleyeyim. Diğer boy bu bir nokta iki litre. Bakın kapağı da bu arada böyle açılıyor. Kapağında lastikli kısımları var şu içinde. O yüzden hava almadan tam olarak oturuyor. Bakın böyle tam oturuyor. Kapağı hiçbir şekilde yani kapağı hiçbir şekilde böyle açılmıyor, dökülmüyor, hava almıyor. O yüzden bunun içerisindekiler çok uzun süre tazeliğini koruyormuş ve yorumları çok iyiydi. sıfır nokta dokuz litresi bu minik. Bunun içerisine işte bulgur, belki bitki çayları koyabilirim. Her şey koyulur. Fotoğraflarda da var zaten. Şöyle bakın, içine makarna koymuşlar. Özellikle bu, bu tarz kaplar yerden de tasarruf yapıyor. Hem çok estetik duruyor. Çok düzenli duruyorlar. Şu kare olanlar paketten üçlü olarak çıkıyor. Şu dikdörtgenler de ikili olarak çıkıyor. Çok severek aldığım bir şey göstereceğim ama bunda bir aksilik oldu. Acar'ın Alya serisi. Bunu hem şöyle kavanoz setini aldım, yan yana olanını. Hem de Bu setini aldım. Bunda şöyle bir aksilik oldu. Ben bunun yağdanlığını da almıştım. Yağ setini de aldım. Yağ setinde de baharatlıklarından var. Yanında da iki tane yağdanlığı var. O bir ben gümüş rengini aldım. Yanı gold detaylı. Bir de tamamen şöyle gold detaylı olanlar. Yani tamamen kapağı gold. Sofraya koymalık yağdanlığı da gümüş rengi söylemiştik. Fakat gelen gold rengi olduğu için onu iade etmek zorunda kaldım ve şu an yeni sipariş verdiğim daha henüz gelmedi. O yüzden bu video yetişmedi. Onun görselini de şu yana ekleyeceğim şimdi, şu an görüyorsunuzdur. Onu sipariş verdim. Eğer gelirse de isterseniz onu da yine gösteririm. Ama ben bu şekilde set yaptım. Çok güzel oldu. Bakın hemen göstereceğim. Bunlar çok güzel. Bunlar sorunsuz geldi. Bu arada gold rengini de alabilirsiniz ama ben bunu daha çok beğendim. Bunun içerisinde beş tane baharatlık var. Bu şekilde. Böyle üç tane de küçük boy kavanozu var. Bunun işte yağdanlığını da aldım. Onun yanında da iki tane daha böyle tuzluk, karabiberlik var. Onunla beraber toplam yedili tuzluk baharatlığım oldu yani. Hepsini açmayayım ben. Şöyle göstereyim size bakın. Bu arada koruma kılıfı var. Yani üstü de şu yanı gibi. Yanında da gold detayları var. Şu gold kısmı da bayağı kaliteli duruyor bu arada. Bunda da jelatin var bu arada. Burası da normalde metal rengi. Onu çıkarmadım şimdi. Çizilmesin. Diğer boy böyle. Altı cam. Bu şekilde. Lastiği var. Yani tam olarak oturuyor, kapanıyor. Hava almıyor bu da. O yönde çok sevdim. Bana kayınvalidemin hediyesi şu tabaklar. Böyle kalp, kırmızı renk. Bunu şey olarak düşündüm ben. Mesela yılbaşı zamanları falan böyle kırmızı konsept yaptığım bir zaman. Bunlar işte çerezlikleri. Servis tabağı var. Böyle üst üste şöyle üst üste koyulup vidalanıyor. Şurada da vidaları var. Ve öyle kırmızı mesela böyle kırmızı yeşil işte yılbaşına doğru bunları muhtemelen çıkartırım ben. Hemen bunun yanında da şu şunu görmüşken bunu göstereyim. Bunu L C Waikiki'den almıştım. Şu an Trendyol'da da buldum. Keçeden bardak altlığı. Dokusu gerçekten çok güzel bunların. Hem masada da çok şık duruyorlar. Size şimdi servis tabağımı göstermek istiyorum. Bunu gerçekten çok çok heveslenerek aldım. Mia'dan. Bunu on ikiledim ben. yirmi üç santim mi neydi şu an hatırlayamıyorum ama el boyaması tek tek boyanmış. O yüzden hepsi farklı çizgilerde. Böyle yanları gold detaylı. Böyle mor mürdüm gibi boyama ve parlak, çok e, güzel. Bayıldım. Gerçekten buna bayıldım. Yemek tabağı olarak bile kullanırım. Böyle sadece tatlı koymalık değil. Hani misafir bir şey gelirse büyük bir tabak olsun istedim. Küçük tatlı tabaklarından ondan da aldım. Onu da göstereceğim. Onu daha sade tuttum. Bunlar bu arada bulaşık makinesinde de yıkanabiliyor. Hepsi farklı farklı boyanmış. Aslında şey almak istiyordum ben, bu yine Rakle'de çay kupaları oluyor ya. Çay fincanı. Onlardan almak istiyordum ama onun mürdüm rengi stoklarda bir türlü girmedi. Bulamadım da.
O yüzden ona artık başka bir şey alacağım muhtemelen. Henüz bakıyorum. Böyle onda da daha böyle şey seviyorum ben. İngiliz çayı gibi oluyor ya böyle. Çay takımını görmeniz lazım. Paşabahçe'nin Melis serisinden. Arka planı nasıl görürsünüz bilmiyorum. Şuraları gold. Aynı bununla uyuyor yani tam yanına uyuyor. Öyle düşündüm. Şeffaf gibi duruyor ama hafif içerisinde böyle pembelik var. Onu çok sevdim. Bu şekilde duruşu. Yanında da bu. Altın rengi çay kaşıkları almak istiyorum. Buna tam uyacaktır. Pasta tabağı olarak da English Home'dan böyle pasta tabakları aldım. Bu şekilde içerisinde gökkuşağı gibi bir rengi var. Bunlar çok indirime girmişti. Mesela bunda sadeliğe gittim. Şöyle daha sade ama böyle şık. Kenarları falan da çok hoşuma gitti. Özellikle şuraları. Mesela bundan çok almadım. Bundan altı tane aldım. Bu bu arada yirmi bir santim. Az önceki yirmi altı santim falan da o zaman. Böyle vintage bir havası var bunun. O da çok hoşuma gitti. Şunları göstermek istiyorum size. Bunlar boroksilat. Bu ocakta pişirilebiliyor. Yani süt ısıtabiliyorsunuz ve şunlarla takım oldu bu şekilde. Bunlar da boroksilat bu arada. Bu boyut olarak da normal kupa boyutundan birazcık daha ufak ama tam ideal boy bence. Ee, bu da mesela ocağa koyup bir şey ısıtabiliyorsunuz. Kahvenizi yapacaksınız. Mesela ocağa koyuyorsunuz. Sonra sütünüzü köpürtüyorsunuz. Sonra içerisine espressonuzu döküyorsunuz ve kahveniz hazır. Hani onlar için çok pratik, çatlamıyor hiçbir şekilde. Ben şu an bu evde de kullanıyoruz. Bayağı, bayağıdır kullanıyoruz ve fiyatına göre çok işlevsel bir şey. Buna mutlaka bakın ve çok estetik duruyor. Bakın. Bir de bunun şeyini almak istiyorum ben. Bu böyle hani cam kupa çok güzel duruyor. Bir de böyle içerisinde çift camlı olanlar var ya, onlardan da şöyle iki tane almak istiyorum. İçerisine koyduğunuz zaman kat bir şekilde kahve gözüküyor. O da çok hoşuma gidiyor mesela. English Home'dan üçlü böyle bir kupa seti aldım. Ve bunu önceden almıştım. Bu yeni değil. Ama bunlardan var zaten. Klasik English Home'un desenleri bakın çok tatlı. Bir tanesi koyu mavi. Bir tanesi böyle turkuaz gibi. Bir tanesi de böyle pembe. Bunlar retro serisinden Karaca'nın on beş lira şu kupalar. Çok uygun fiyatlı ve bayağı şey büyükler. Cam bu arada. Cam kupalar. Cam üzeri boyama. Bunlardan iki tane aldım. İki renk yani bir lacivert bir kırmızısını aldım. Bundan da iki tane aldım. Bu şekilde dörtledim. Böyle. <laughs> Bunları da aradan çıkarayım hemen. Bir de Rakle'den Şu E harfli kupayı aldım. Bu çok hoşuma gitti bu. Bunun B harfini bulursam bundan bir de B harfini de Batu'ya alacağım. Evimde muhtemelen böyle kupa serisi falan olacak. Böyle bir yerlerden işte toplarım hep değişik değişik kupalardan böyle bir köşe yapmayı düşünüyorum. Mesela mataralarımdan da mesela şunu çok kullanıyorum. Ondan sonra şu var mesela. Bunu da çeyizime koyacağım. Elmas gibi, kristal gibi. Bu cam ve pembe renk. Bir de şu yeni yılbaşı serisinden Starbucks'ın şu koleksiyonuma eklendi. Bunu bana nişanlım hediye aldı. Bayıldım. Bunu görmüşsünüzdür belki. Bunun kırmızıları da vardı. Bunları bayağı seviyorum. Hem dekoratif olarak çok güzel duruyorlar. Hem de böyle çok şık. Daha henüz kullanmadım. Biz daha önce Las Vegas'a gittiğimizde nişanlımla birlikte oradan şunu almıştık. Oradaki boylar, bakın boy farkına. İşte oradan. Bu servis tabaklarımı gösterdim ya az önce. Onunla çok güzel uyacak bir fincan seti aldım. Daha yeni aldım. O gelecek. Karaca'dan aldım ve bir tane de kahvaltı takımımla uyacak bir fincan takımı aldım. Onu da bir sonraki çeyiz videosunu artık saklarız. Ayrı video olarak çekeceğim. Bu bayağı bir seri olacak. <laughs> O yüzden beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Hemen şimdi. <laughs> Bunları da şeyden almıştım bu arada, Boyner'den. Çok önceden bu benim çeyizimi aldığım ilk şey bu. Kupa. Yılbaşında almıştık Batu ile birlikte. Kocaman bir kupa ama. Flamingolu. Bu da yine mesela kahvaltı takımına da uyar. Diğeri de böyle papağanlı. Bu Lucky Art markası var. Bayağı kaliteli. Çok güzel. Bunlar Ağır Yıldız'ın. Yani duruşu gerçekten mermer gibi. Bu ikili satılıyor. Bundan iki tane aldım. Böyle dörtledim bunu. Lucky Art'ın altılı. Cıvıl cıvıl. Şöyle kaldırırsam hepsini düşürebilirim. Korkuyorum, o yüzden şöyle tutayım. Bunlar çeyizimin ilk şeyleri ya. Şu an çok duygulandım. Böyle sarı tabakları var bunun. Yeşil tabaklı böyle. Cıvıl cıvıl, bu tam tropik. Şu bize hediye gelmişti. Sade ve şık. Şöyle normal. Biliyorsunuz kırılacak edecek daha. Hani mesela daha sonra sıkılırsam ikili ikili alırım Batu'yla ikimiz içmek için. Size şimdi rakle bardaklarımı göstereceğim. Bu ikili set olarak satılıyor bu şekilde. Birisinde Be Mine, birisinde Love yazıyor ve ben bu kadar kaliteli geleceklerini düşünmüyordum. Çok güzel geldiler. Yani dokusu yakından göstereyim. Soft bir dokusu var. Duruşu falan çok hoşuma gitti yani. Hiç böyle beklemiyordum. Pembenin rengi de çok tatlı. Soft. Bu böyle ikili, bu böyle ikili satılıyor. Bundan kesin alın bence. Bu, bu çok tatlı. Yani çok güzel duruyor. Günlük bardaklarımı da çok sade tercih ettim. Onun yanında bir de dedim ki şöyle cıvıl cıvıl bir şey olsun ve diğerlerimle de işte servis takımına falan uysun. Bu.
Bayıldım buna. Çok canlı ve çok böyle tarz, sanki böyle dalga efekti varmış havası var. Bir de bunun şöyle başucu sürahisini aldım. Böyle. Bunun da yine üstünde dalga efekti var. Altından da işte geliyor. Bunun mesela yeşilli mavili olanı da vardı. Onunla arasında kaldım ama dedim ki bu benim takıma uyuyor. Ama o da böyle çok canlı cıvıl cıvıldı. Öyle ondan da alabilirsiniz. Şimdi dondurma kaselerimi göstereceğim. Bakın. Bunlar da çok şık. Ya bunda sadece dondurma değil, bir sürü tatlı yapılır. Böyle çok güzel. Bundan da altı tane aldım. Şimdi diğer dondurma kaselerimi göstereyim hemen. Love'ın krema serisinden. Böyle daha geniş. Bunu da dümdüz böyle bu şekilde tercih ettim. Mesela tabakta bir şey karışmasın diye bunu ekstra sunum da yapılabilir o şekilde. Bundan on iki tane aldım. Yıllar yıllar önce şöyle bir şöyle bir şey almış annemler. Paşa Bahçe'nin. Hala var mı onu da bilmiyorum. Böyle çok değişik şık bir şey. Böyle kırmızı tasarımı var. Bardak böyle düz gelmiyor. Şöyle hafif bombeli geliyor. Çok sevdim. Eskiden böyle şeyler var mıymış? Bayağı eski bu arada bu. on beş senelik falan olabilir. Eski. Bunlardan benzerlerini ben size bulup eklerim. Bu el boyaması. Şöyle yumurtalıklar. Çok tatlı. Hani bu şeyle yaparım. Servis tabağını kahvaltıda kullanmak istediğim zaman ona uyar. Equinox Days. Equinox Days diye bir markanın. En sonunda dekoratif bir şeyler göstereceğim. Şu çerez tabaklarını Karaca'dan aldım. Artık tabak, çanak her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum. Yeni gelenleri ilerleyen videoda göstereceğim. Şu hediye gelmişti Batı'nın yengesinden. Bu benim çok sevdiğim mumluklardan. Bunu yılbaşı hediyesi mi doğum günümde mi ne almışlardı bana. Ben mum, mum hayranıyım. Daha hiç evime mum almadım ama alacağım. İçi böyle cam. Ama bulurum size yine şöyle çok güzel, dekoratif. Yani evime, evime bunu kesin koyacağım. Çok şık duruyor, bakar mısınız? Benim Kapadokya'dan kendime yıllar yıllar önce yine Batu'yla, hatta vlogunu çekmiştim size onu, Kapadokya'dan kendime aldığım şeyler. Ama onların tam e, hepsini bulamadım. Şöyle bir şey almıştım bakın. Bu çok özel bir seri. Tarihi eser gibi bir şey yani. Ve Bu şeymiş mesela şöyle. Eskiden bunu böyle alıp şarap falan dökerlermiş. Böyle bir şeyler dök, içecek dökerlermiş böyle. Hisarönü Seramik'ten almıştık bunu bu arada. Ve şuradaki bir çember var, görüyor musunuz? Şimdi onun ne özelliği olduğunu söyleyeceğim. Bayağı özel parçalar. Hepsi elde tek tek boyanmış. Hepsi kabartmalı, gördüğünüz gibi el boyaması. Böyle bir köşe yapıp buraya ışık vurdurup falan. Ve ha, ışık demişken bunun bir özelliği var. Size onu göstermek istiyorum. Ama ışığı kapatıp nasıl göstereceğim? Bu gün ışığını alıyor ve gece fosforlu hale geliyor. Bakın şimdi. Işık aldı mı bilmiyorum ama yani üzerine ışık sürdüğünüzde o ışığı içine çekiyor. Öyle bir maddeyle boyanmış her tarafı. Şimdi fosforlu olacak bakın. Işığı kapatıyorum. Ama tabii benim ring light'ım var şu an. Bakın bir dakika, şu an normal ışıktayız. Bakın kapatıyorum. Wow, gördünüz mü? <laughs> Oha. Bunlar da aynı şekilde. Allah, bir şeyleri kırmıyorum. Bunlar da aynı şekilde. Şu an resmen odayı bunlar aydınlatıyor. Resmen odayı ışık gibi aydınlatıyorlar. Yani çok değişik. <laughs> Çok garip değil mi ya? Bayağı garip yani. Şu ışıkta nasıl olacak? Bu ışıkta bir şey olmuyor. Size o yüzden bunu sona saklamak istedim. Bu benim favori çeyizimin favori parçası, en favori parçası. Bunu online satışları var bu arada Hisarönü Seramik'in. Pahalı yani, ucuz değil ama böyle bu şekilde şeylere ilgi duyuyorsanız evinizde böyle bir hani nasıl tarihi eser satın alıyorsunuz ya da bir sanatçının tablosunu satın alıyorsunuz gibi düşünün. Bu da öyle bir parça. O yüzden aldım yani. Çok güzel. Üçüncü video en e, özel parçaların olduğu, bunu gösterdim. Dördüncü video zaten hemen çekerim size. Umarım buraya kadar sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Ben çok keyif aldım ve beni şu an ilk defa bu videomla tanıdıysanız umarım sevmişsinizdir. Hoş geldiniz. Başka videolarımda görüşmek üzere. Bu arada abone olmadan lütfen ayrılmayın ve videoları kaçırmamak için mutlaka bildirimlerinizi açın. Hemen aşağıda bildirim çan butonu var. Ona hemen basın ki video attığım zaman hemen size bilgi gelsin, bildirim gelsin. O zaman başka videolarımda görüşmek üzere. Kanalımda çok güzel seyahat videolarım da var. Normal günlük videolarım da var. İzleyebilirsiniz hepsini. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?